Elkom yazılımın ilk defa çalıştırılması ve şirket açılması. Gelen pencerede default yani deneme firması gelir. Burada kullanıcı adımız büyük harfle Elkom, şifremiz de büyük harfle Elkom'dur. Şimdi yeni bir firma tanımlayalım. Firma işlemleri. Yeni firma oluştur. Firmamızın kodunu yazarız. Örneğin Elkom olsun. iki bin dokuz. Okey. Seç diyoruz. Burada şifremizi girmiştik biliyorsunuz. Büyük harfle Elkom. Tamam diyoruz. Firmamız ilk defa açıldığı için bizden bilgilerini istiyor. Elkom, yazılım, tasarım, otomasyon, L T D, Ş T İ olsun. Kısa adımız Elkom olsun. İstanbul Caddesi on dokuz Mayıs Stadyumu karşısı İsmet Hocaoğlu İşhanı No on Taksim yirmi sekiz Ulus Ankara Kızılbey üç yüz otuz iki çift sıfır iki kırk üç kırk altı vergi numaramız. E-postamızda elkom et elkom yazilim nokta com. Evet, web adresimizde elkom yazilim nokta com olsun. Telefonumuz üç yüz on bir yetmiş altı altmış altı, üç yüz on bir yetmiş altı on bir, üç yüz on iki üç yüz on bir yetmiş altı altmış altı diyelim. Bir önceki yıldan devrimiz varsa, K D V devrimiz varsa onu yazıyoruz. Stok fiş ve faturada stok açıklaması giriyorsak burayı işaretliyoruz. Kapat diyoruz. Kaydet diyoruz. Kapat diyoruz. Şimdi şirketimiz açıldı. Elkom iki bin dokuz. Şimdi programımıza bir girip çıkmamız gerekiyor. Ya çarpıyla veya buradaki kapı tıklayarak yes diyoruz. Buradan programımıza tekrar girdiğimizde en son çalıştığımız firma geliyor. Elkom iki bin dokuz. Kullanıcı adım Elkom. Şifremde büyük harfle Elkom yazıp tamama tıkladığımda programım açılmış oluyor ve yeni şirketimiz açılmış oluyor.